Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle yeni bir karavan videosuyla beraber olacağız. Karavan severler için başka bir karavan daha bulduk. Çok farklı bir karavan. Daha önce büyüklerini çekmiştik. Bu sefer daha orijinal, küçük bir karavanla karşınızdayız. Aslında küçük derken çok da böyle küçük bir karavan aklınıza gelmesin. Şimdi onun detaylarıyla biz başlayalım. Siz de aracımızı inceleyin. Sorularınız olursa lütfen yorumlar kısmına yazın. Cevaplamaya çalışalım. En azından size de bir bilgilendirme olur. Ama öncelikle lütfen abone olmayı unutmayalım ve videolarımızı beğenelim. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi aracımızın imalatını yapan, üretimini yapan Berkay kardeşimizle beraberiz. Merhabalar, hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk.
Ee, bize öncelikle aracından biraz bahseder misin? Kaç model? Şöyle önden başlayalım, oraya sonra gelelim.
Aracımız peki. Aracımız bin dokuz yüz doksan yedi model.
Evet.
Ee, uzun süre kapalı garajda saklanmış bir araç.
Tamam. Bir evveliyatı var.
Ee, aracın evet, aracın teknik donanımlarına e, bazı eklemeler yaptık. Ee, işte önde döşemeleri deri yaptık.
Hı hı.
Aracımızda dört adet e, kayıtlı kayıt sistemi olan, D V R'ı olan bir e, kameramız var.
Tamam. Kameramız var. Güvenlik sistemi. Çok güzel.
Bir eğlence paketimiz var, multimedya. E, aynı zamanda bize
Oraya en son gelelim. Şöyle dışını bir dönelim. Dışında bizi ilgilendiren bir şey var mı? Onları da bir görsün takipçiler. Değişik bir şey.
aracımızın kaportasına hiçbir masraf yapmadık.
Hı hı.
E, aracımız zaten kapalı garajda muhafaza edilen bir araç olduğu için e, genel olarak çok temiz bir araç.
Evet. Orada bir kameramız var. Yapacak bir şey yok. Rüzgar var abi. Üstü.
Normal Bursa.
Evet.
E, aracımızın e, zemininde e, temiz su tankı burada, e, dol, su dolu mağazamız burada.
Bugün evet çıkış yeri. Evet.
E, seksen litrelik bir paslanmaz su tankımız var.
Tamam. Burada bir camımız var.
E, buradan dolum yapıyoruz. E, camımız içeriden açılabiliyor.
Tamam. Arkada şöyle bir gelelim. Hatta şu arkadaki kamerayı gösterelim.
Aracımızın
Şurada da bir kameramız var arkadaşlar. Bir de aynı şekilde önde var. Arkadan başlayalım aracımızı anlatmaya. Evet.
aracımızda e, koltuk olabilen e, bir yatağımız var.
Arkaya uygulananlar. Hı hı.
Yatak olduğunda e, telefon şarjı kullanılabilsin diye buralarda iki tarafta da U S B girişlerimiz var.
Burada U S B girişleri. Çok güzel.
Şöyle çekmecelerimiz mevcut.
Çekmecelerimiz var. Aynı zamanda ikisi birden açıldığında masa olarak kullanılabilecek şekilde dizayn ettik.
Tamam, çok güzel.
Boyutları büyük olduğu için e, koltuğun altındaki bütün alanı bunlarla değerlendirmiş olduk.
Evet, harika. İçlerini de bir göstereyim.
Tabii.
Derinliğine de bir en azından bir fikir olsun.
Burada ön cam için güneşliğimiz var. E, bu duş perdemiz.
Şimdi ee, şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Biz bu duş perdesini taktık. Ama çok rüzgar olduğu için onu kapalı bir alanda çektik. Ben onu ayrıyetten videonun bu kısmına ekleyeceğim. Oradan da onu görebilirsiniz. Şimdi evet, aracın arkasıyla devam ediyoruz. Şöyle yukarıya kapak kısmına.
Kapak kısmında içeriden gözüktüğü için yeşil olan bölümlerde bir e, kaplama uygulaması yaptık.
Aha.
E, kumaş döşemelerimiz orijinal Alcantara'dır.
Evet, çok güzel.
Alcantara kumaş tercih ettik.
Şu.
E, o iç kapı açma kolu lakin artık kullanılmaz durumda.
Tamam.
E, sadece dışarıdan müdahale edilebiliyor. Çünkü aracın arkasından giriş çıkış e, yapmayı engelleyecek bir dizayn yaptık.
Evet. Tamam.
E, aksi bu aracın metrekübü e, zayıf olduğu için, az metreküpte bir araç olduğu için e, alanı daha fazla kullanabilmek adına arka tarafı bu şekilde depolama alanı ve koltuğun toplanma alanı olarak e, geliştirdik.
Aha. Çok güzel. Evet. Şurada gözlerimiz var. Küçük gözlerimiz orada.
Bu küçük bu küçük gözümüzde aracımızın dış duşu var. E, buradan çekip perdemizi asıp burada rahatlıkla konforlu bir şekilde duşumuzu yapabiliyoruz.
Dış duş. Evet. Şu anda arkadaşlar Webasto açık. Bu gelen ses onun sesi. Bilginiz olsun. Bu içeride çok büyük bir ses yapıyor mu Webasto? Ses yapmıyor.
Yo, Webasto'nun çalışma sesi dizel Webasto'dur bu.
Evet.
Ee, bunun çalışma sesi standarttır. Bu şekilde e, konforlu bir e, ısıtıcı.
Tamam.
Yani araçta olmazsa olmaz bir aparattır.
Harika. Burada da bir gözümüz var. Orası da depo olarak herhalde.
Burada da bir saklama gözü var.
Küçük bir depo.
Burada işte şemsiye, sandalye gibi e, şeylerini buraya koyabilecek kullanıcımız.
Saklama gözü. Aynen böyle uzatarak. Çok güzel.
Bu bu şekilde mi açılıyor, içeriye doğru mu?
Koltuğumuz içeriye doğru uzanarak yatak oluyor.
İçeriye doğru. Tamam.
Koltukta on santimlik sert bir süngerin üzerinde beş santimlik bir de visko sünger mevcut. Yani çok konforlu bir e, yatak haline getirdik koltuğu.
Aa, evet.
Aynı zamanda koltuk olarak da e, yüzeyi çok rahattır.
Aynen, çok hoş.
Hem oturumu hem yatımı çok keyifli.
Harika, dokusu falan çok güzel zaten. Evet. Bu malzemeler, bu ne uygulandı malzeme olarak ve
E, malzemeler e, malzemeler marin kontraplaktır.
evet.
E, marin kontraplağın üzerinde gerçek ceviz kaplama var. Üzerinde de polyester kaplama var.
Aynen. Çok güzel. Tamam, şöyle yana doğru gelelim. Kalabilir istiyorsan ya da kapatabilirsin abi. Sana kalmış. Evet. Asıl can alıcı noktaya geldik.
Aracımızın aracımızın bu bölümünü kaşıklık olarak değerlendirdik.
Şuradan başlayalım abi.
Burada üç tane kaşık ve çatallarını koyabilecekleri bir alan yaptık.
Evet. Çok güzel. Hı hı. Evet.
Amerikan basçek kulplarımız var.
Aha, kilitli.
E, tümünde aynısını kullandık. Bunun e, ön tarafı bu şekilde açılıp e, koltuğa, koltuğa bir e, V I P bir e, masa hizmeti veriyor.
Onu içeri geçelim, öyle açarız istiyorsan. Aa, süper.
Aynı şekilde karşılığı da var arkadaşlar. Ben şimdi onu da açıp göstereceğim.
Aa, tamam. Bu arada Webasto içeriği hamam yapmış.
Webasto müthiş bir ısıtıcı.
<laughs> İçeriden resmen sıcak, sıcak yüzümüze vuruyor. Harika.
E, aracımızın burasında normalde bir e, boşluk vardı arkadaşlar.
Evet.
Bu bölümden e, adım atılarak girilebiliyordu.
Hı hı.
Lakin biz içerideki kullanım alanını geliştirebilmek adına bu bölümü iptal ettik. Zeminde e, bir santimetrelik bir kauçuk tabanımız var.
Hı hı.
Onun üzerinde de on sekiz milimetrelik bir M D F'miz var.
Evet.
E, aynı zamanda zeminde kullandığımız parke Quick Step'tir. E, özel bir parkedir. Yani suya dayanıklı, çok uzun ömürlü bir üründür. Onu tercih ettik. E, dolaplarımızın tamamında e, aynı şekilde kaplama mevcut. Burası Webasto'nun e, içeriye besleme ağzı.
Evet.
E, bu bölümde buzdolabımızı gizledik. Buzdolabımız aktif durumda.
Çok güzel. Çok güzel gizlenmiş.
E, aynı zamanda buzdolabının e, şu üst kısmında buzdolabı araç vibrasyon halindeyken çalışırken e, sarsıntı yapmasın diye iki adet sabitlemek için cıvatalı e, parçamız mevcut.
Harika. Evet. Evet.
Biz e, burada standardın dışında e, gerçek bir granit tercih ettik. Aracımızın rengine uygun olması açısından Verde Guatemala adı verilen e, bir taş, Hindistan'dan ithal edilen bir taş.
Evet. Görüntüsü falan çok hoş. Yani.
Onu tercih ettik, kullandık. E, Ankastre ürünlerde Dometic markayı tercih ettik.
Hı hı.
E, bu ürünlerimiz de birinci sınıf ürünler.
Gerçekten Efsane, çok hoş görüntüleri falan. Malzemesi de çok iyi yani.
Birinci sınıf ürünler.
Evet.
Bunlar ithal ürünler. Yani e, genellikle Avrupa malzemeler kullanmayı tercih ettik.
Yani uzun soluklu olacağı için mecburen.
Uzun ömürlü malzemeler olması açısından.
Evet.
Aracımızın e, teknik donanımını devreye alan e, bir güç ünitemiz var. yüz amperlik bir tane yaşam aküsü ilave ettik araca.
Evet.
E, araç e, kontak açtığında e, kendi aküsünü şarj ederken aynı zamanda buradaki yaşam aküsüne de destek veriyor.
Hı. Evet.
E, aynı zamanda bir tane de bir adet de e, yüz doksan amperlik güneş pilimiz mevcut. Güneş pili de aynı zamanda sürekli surette e, buradaki yaşam aküsünü şarjla destekliyor.
Tamam, çok.
Aracımızın tüpü burada.
Evet.
Aygaz'ın ürettiği e, tekne ve karavanlarda tercih edilen e, güzel mini bir e, tüp kullandık.
Tamam.
Dedantörü de aynı şekilde Aygaz'ın.
Gayet hoş, yerine de cuk diye olmuş zaten.
Hepsini e, ölçülerine göre zaten çok e, minimalistik sınırlar içerisinde bunu yapmak durumunda kaldık birçok şeyi.
Evet.
Aracın
O bir gözümüz.
aracın eski orijinal teybi bu.
Evet.
E, onun yerine bir double ekran taktık.
Tabii oralar çatal, kaşık falan onlar olacak yani da şimdilik aracı sahibine teslim etmeden önce.
Tabii. Şimdi e, koltuğumuzun altında burada bizim iki adet yine
Evet. Oo, güzel çekmecemiz var.
kullanıcıya e, depolama alanı.
Bazalı, bazalı gibi olmuş.
Evet, yani arka taraftakileri az önce görmüştünüz zaten. Arka taraftakiler daha geniş, daha büyük ama bunlar da işte mutfak malzemelerini ve bu alanda kullanılacak yaşam malzemelerini alabilecek düzeydeler.
Evet. Tezgaha tekrar dönelim bence. Ee, orayı atladık. Burası bu şekilde dışarıya doğru geliyor.
Tabii.
Onu da bir...
Şimdi aracımızda alkantara kumaş döşeli olduğu için aracın içerisinde bir pişirme e, yapmak çok fazla doğru değil.
Evet.
E, bunu tamamıyla aracın dışarısına doğru çıkartıp sonra şöyle göstereceğim arkadaşlar.
Evet.
Burada basaç yardımıyla açılan on milimetrelik bir camımız var.
Oo.
Aynı zamanda doğrama tahtası olarak kullanılabiliyor.
Oo, çok güzel.
Aynı zamanda yemeğin yapım aşamasında kullanıcıya bir konfor sağlıyor.
Tamam. Evet. Harika. Kesinlikle. Çok hoş. Vallahi abi küçük bir mutfak olmuş yani.
Evet.
Müthiş. Şöyle baktığın zaman kocaman bir tezgah var aslında.
Kesinlikle.
Çok kullanışlı. Gayet başarılı yani.
Kesinlikle.
Evet.
Çok kullanışlı. Evet.
Çok güzel düşünülmüş. Buraya da malzemelerinizi yemek yaparken koyabilirsiniz. İşte. Evet.
Tamam, orayı bu şekilde tekrar.
Bu şekilde kapanıyor. Kapandığı noktada iki adet karşılıklı elektromıknatıs mevcut.
Evet.
Kapandığı noktada arabadan inerken buna el atıldığı için çıkmasın diye mıknatıslarımız bunu sert bir şekilde sabitliyor ve tutuyor.
Çok güzel. İçeriye geçebiliriz.
Tamam. Şu dolapların altındaki aydınlatmalardan bahsedelim.
Tamam.
Dolapların altında,
Şöyle içeriden göstereyim.
buyurun.
Pardon. Evet.
Dolapların alt kısmında e, iki bölümlü e, zayıf akımla çalışan, on iki voltla çalışan e, şerit ledlerimiz var.
Hmm. Şöyle hatta şöyle gösterelim. Daha net olsun. Evet. Çok güzel.
Biz bunu iki kanala ayırdık. E, koltuğun altında ve mutfak dolaplarının alt kısmı olmak üzere.
Hı hı.
Yani enerji tasarrufu yapabilmek adına. Çünkü yüz amperlik bir akümüz var. E, daha fazla kullanım sağlayabilmesi açısından biz e, biraz enerji tasarrufuna da dikkat ettik.
Yalnız ses yalıtımı da çok iyi olmuş aracın.
Buralardaki, evet, aracın e, duvarlarında e, alkantara kumaş kaplı olmasına rağmen biz bunun altında e, strafor uygulaması yaptık. Straforla e, bir hem ısıya ve e, sese karşı güzel bir izolasyon sağladı araca.
Harika olmuş ya bu kumaş.
E, bu sağ ve soldaki ışık bantlarının e, en büyük özelliklerinden bir tanesi, araç çok küçük bir araç olduğu için koltuğumuzu yatak haline getirdiğimizde e, bu taraftan yaktığımızda arkadan e, yataktan kalkmadan söndürebilmek için yatak odalarında, evlerde olduğu gibi Vavyen bir anahtar yaptık.
Hı hı. Evet. Hı hı. Aynen.
Her iki tarafta da mevcut.
Süper.
İki taraftan da açılıp kapanabiliyor. Pencerelerim, pencerelerimiz,
Aynen. Aynen.
burada bir penceremiz var.
Tamam. Güzel.
Aynı pencereden bir tane de bu tarafta var.
Evet.
Araç çok minimal bir araç olduğu için e, bu tip e, ölçüleri içerisine sığdırabilmek için çok fazla e, bir uğraş vermek durumunda kaldık.
Hı hı. E kolay değil yani, bu ebatlar ufak normal bir karavana göre ki içeride müthiş, müthiş bir alan olmuş.
Şimdi aracımızın e, kapı kolu, e, sağdaki sürgü kapının açma kolu e, şurada görebiliriz arkadaşlar.
Evet. Evet.
Buna bir paslanmaz bir e, bağlantı kolu yaptık. Buradan çekerek kapıyı rahatlıkla açabiliyoruz.
Çekip aynen. Ha, evet, şu şekilde.
Bu şekilde. Bu tarafta mobilyaya da dokunmadan yerine geçiyor.
Evet, çok mantıklı. Kesinlikle harika, çok mantıklı. Çok güzel. Tavanda şöyle
Tavanda Alman malı bir e, ürün tercih ettik. Sinekliği mevcut.
aa, sinek. Harika.
Aynı zamanda güneşliği mevcut.
Oo, çok güzel.
Hmm, efsane.
Güzel bir havalandırma sağlıyor yaz aylarında.
Çok hoş.
Çalışma sistemi de çok e, başarılı.
Allah Allah. Çok orijinal olmuş. Evet, çok orijinal. Televizyonumuz var.
Televizyonumuz var. Televizyonumuzu öndeki multimedya sistemiyle destekledik. Aracın e, işte ekstra bir antene ihtiyacı olmadan Wi-Fi ile üç bin tane kanal izlemesini sağlıyor.
Hı hı. Süper.
E, aynı zamanda e, iki aküden de besleme alabiliyor. Yani e, enerji konusunda bir sıkıntı yaşamıyor.
Tamam. Yukarıdaki güneş enerjisi sadece güneş gördüğünde mi, yoksa böyle puslu havalarda da enerji yüklemesi yapıyor mu?
Şimdi güneş enerjisinin, güneş pillerinin e, en büyük özelliği küçük bir pencereden dahi kapalı garajda dursa aracımız, e, küçük bir pencereden dahi güneş görse e, şarj etmesi için yeterli oluyor.
Kapalı alanda. Hı hı. Aynen.
Dolayısıyla
Şöyle buralarda da.
buralarda iki tane dolabımız var. Bunlar e, şimdi koltuğumuzun yatak olduğunda açılma mesafesi şu bölüm olmadan duvarlara sürtecekti. O yüzden burada farklı bir tasarım gerçekleştirdik.
Evet.
Yana iki tane dolap yaptık. Bu dolaplarda bu şekilde
O gayet güzel. Gayet başarılı.
yorgan falan gibi eşyalarını, yastıklarını falan rahatlıkla saklayabileceği.
Evet, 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 evet. Aynısından burada da var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet. Vallahi küçücük arabaya neler sığdırmışsınız ya.
Gerçekten bu arabada e, ciddi bir emek var.
Helal olsun. Çok güzel yani. Evet var. Malzemeler çok iyi. Ürün kalitesi çok iyi.
İsterseniz yatağı da arkadaşlarımıza gösterelim.
Alanı. Evet. Onu. Evet.
Yatağımızın burada manuel bir kilidi var. Bu kilidi açtıktan sonra yatağımız tekerlekleri vasıtasıyla ön tarafa doğru salıyor.
Hı hı. Oo.
Burada mobilyaya dokunmuyor. Hiçbir surette sağda solda da mobilyaya dokunmuyor.
Hı hı.
Ee, burada tekrar söyleyeyim arkadaşlar. Burada çok kaliteli bir sünger kullandık.
Hı hı.
Evde yataklarımızın üstüne ekstra aldığımız visko e, bir e, pet vardır.
Evet.
O petin içerisinde bulunan visko süngerden kullandık. on santimlik bir e, sert süngerin üzerine de beş santimlik diğer süngeri lamine ettik. Koltuğumuzun tekrar koltuk haline gelmesi çok basit.
Oradan çekip buradan da destekleyip bitiyoruz.
Kolaylıkla buradan destekleyerek itiyoruz.
Evet.
Zaten kilit karşılığına geldiğinde buradan rahatlıkla kilidini yerine takıp tekrar kapalı konuma getirebiliyoruz.
Evet.
Kesinlikle araç hareket halindeyken koltuğumuzda en ufak bir sarsıntı, gürültü yapma, işte sağa sola dokunma, çarpma gibi bir şeyi söz konusu değil.
Evet, oynama yok.
Metal bir aksam üzerine yapıldı. E, altında mobilya bir aksam da mevcut.
Güzel.
E, hepsi tabana, aracın tabanına sabit. E, zaten aracın tabanında kauçukla bir e, izole yaptığımız için e, aracın tabanı da ayrı bir e, izole. Yani e, tavanı, duvarları ve zemini e, olmak kaidesiyle araçta güzel bir izolasyon olmuş oldu.
Evet.
Ya bu modelde, bu kasada bir araçta yapılabilecek çok lüks bir uygulama oldu bu uygulama arkadaşlar.
Müthiş. Şurası da açılıyordu karşılıklı.
Evet, bunlar e, kullanıcının koltukta otururken hiçbir şekilde rahatsız olmadan kolaylıkla açabileceği, e, içerisinde bu tarafta da görüyorsunuz arkadaşlar, e, iki adet rafımız mevcut.
Hı hı.
Burada tava ve tencere gibi e, malzemelerimizi burada depolayabiliyoruz. Aynı şekilde diğer masamız da aynı şekilde açılıyor.
Çok güzel.
Bunların da karşılıklarında birer adet mıknatıs var. Kesinlikle araç hareket halindeyken bunlardan herhangi bir ses, tıkırtı söz konusu değil.
Hı hı. Peki normal priz girişi var mı araçta?
E, bu araçta biz iki yüz yirmi volt enerji tercih etmedik. Çünkü e, kullanıcımız, aracın sahibi beyefendi bu aracı sadece hususi ihtiyacı için hafta sonları işte seyahate giderken falan kullanıyor.
Hı hı. Evet. Hı hı.
E, bu aracı yapmasındaki tek sebep bu araç kendisi için çok değerli. Rahmetli babasının hatırası.
Evet.
E, on yedi yıl bu aracı garajda saklamışlar ve e, anısı olduğu için bu aracı satmak gibi bir e, düşünceleri yok.
Oo maşallah. Bir anısı var.
E, öyle olduğu için de biz de e, işte hafta sonu bir pikniğe giderken, bir yere giderken kullanabileceğimiz gibi konforlu bir şey olsun dedi.
Değer, değerlendirdiler yani.
Kaliteli bir imalat yapalım.
Evet.
E, sonuçta e, müşterimizin taleplerinin hepsini yerine getirebildik bu araçta.
Peki şöyle söyleyeyim. Bu aracın takribi maliyeti ne oldu? Şimdi bu sorular bize gelecek.
E, şimdi
Bir kere arkadaşlar şunu söyleyeyim öncelikle. Çok pardon.
estağfurullah.
Tuvalet ihtiyacımızı burada gideremiyoruz. Bir.
Evet, bu araçta tuvalet yok.
Ee, çamaşır makinesi olayı daha önce soruldu. Çamaşır makinesi olayı yok.
Yok.
Yani öyle bir ihtiyacınız olursa onu e, bu araçta karşılayamayacaksınız.
Tabii bu metreküpte bir araçta bunları karşılayamıyorlar.
Kesinlikle. Çünkü o çektiğimiz büyük karavanda da yoktu. Onun için hususan arkadaşlar yatak altına e, çamaşır makinesi yapılıyormuş. Biz o araçla alakalı da İzzet abimize tekrar sizin sorularınızla alakalı bir video çekeceğiz. Onu da buradan söyleyeyim. Ee, onun dışında yani bu aracın kullanışlığını size bahsettik. Şimdi bir de biraz da maliyetinden bahsedelim. Yani böyle bir araca kalkışılsa kaç günde biter? Ederi ne olur? Onlardan biraz bahsedelim.
Bu tip bir araçta aslında e, genellikle kullanıcının, araç sahibinin e, bütçesiyle bağlantılı bir e, temel söz konusu.
Evet. Tabii kesinlikle.
Yani kullanılacak malzemeler işin fiyatını e, belirleyen e, temel taş. Yani örnek veriyorum işte e, burada Dometic marka bir ürün tercih ederseniz bu ürünün fiyatı ortalama üç bin üç bin beş yüz lira civarında.
Evet.
E, bu tip maliyetler işin e, toplam maliyetine ciddi anlamda yansıyor. Yani işte e, biz burada e, buzdolabımızı e, işte Aracın boyutlarına uygun olsun diye elli litrelik bir buzdolabı tercih ettik.
Kesinlikle. Ya şu malzemeler falan çok iyi yani. Evet.
İşte yetmiş litrede daha üst sınıfta buzdolapları da mevcut ama maalesef bizim aracımızda yer bu kadar. E, işte taş, e, örnek veriyorum, bunun yerine normal bir granit kullanılabilirdi.
Aynen öyle.
Bu kadar maliyetli olmazdı. Lakin biz daha kaliteli olsun diye e, gerçek bir granit kullandık. Yapay bir granit tercih etmedik. Bu tip şeyler bu aracın maliyetini yükseltti. İşte kumaşların gerçek alkantara olması, kaplamaların gerçek ceviz olması, e, sonra ahşap gövdeler on sekiz milimetre marin kontraplaktan yapıldı.
Evet, evet, çok güzel. Kesinlikle.
E, işte sonrasında ceviz kaplandı. Ayrı ayrı birbirinden bağımsız çok sayıda işçilik yapıldı.
Hı hı.
E, dolayısıyla bu araçtaki imalat maliyetleri standart bir karavan imalatına göre çok daha üst düzey bir rakama çıktı. Yani bu araç ortalama yetmiş bin lira gibi bir para harcanarak bu hale getirildi.
Evet, evet. Yok, gerçekten içeride bir kalite var ama yani.
İşte e, havalandırması, televizyonu tümüyle bu aracın bu hale gelmesinin maliyeti yetmiş bin lira gibi bir maliyete e, sebep oldu.
Evet. Ama
E, lakin kullanıcının tam manasıyla işte bu araçla seyahate çıktığında e, keyifle seyahat etmesini sağlayabilecek bir eser çıktı ortaya ve çok ömürlü bir e, uygulama oldu.
evet. Evet, kesinlikle.
Yani malzemelerimizin hepsi suya dayanıklı, işte hiçbir şekilde rutubetten, nemden falan etkilenecek malzemeler değiller. on sekiz milimetre zaten bir atma, esneme gibi e, şeyler de söz konusu değil.
Evet. Yok, çok kaliteli gerçekten ürünler, kullandığınız malzemeler çok iyi.
Aydınlatmada kullandığımız şerit ledden tutun, e, işte kaplamada kullanılan malzemeye kadar her şeyde birinci sınıf malzeme tercih etmeye çalıştık.
Yani aha. Evet. Gayet başarılı abi.
Buradaki sürgülü kapıda da bir e, şey vardı, e, bir pano vardı. Biz o panoyu yeniledik ve onu da ceviz kapladık.
Hı hı. Plastik zaten orası. Çok güzel olmuş.
Evet, e, işte görünen yeşil bölümleri de e, aracın buraları kumaşla kaplayamadığımız için e, renkli bir folyo ile kapladık.
Evet. Hı hı. Harika.
Görsel olarak güzel bir görüntü elde edebildik.
Televizyon aynı zamanda kapanıyor tabii ki.
Tabii televizyon aynı zamanda bu şekilde kapanıyor.
Yukarıya doğru. Evet. Yani bu konu çok mantıklı olmuş. Evet.
Bu şekilde.
Onun dışında başka ekleyeceğimiz, atladığımız bir şey var mı? Vallahi ben yani anlattık.
Genel olarak her şeyi anlatmaya çalıştık.
Evet, yani görünenleri söyledik.
Aracımızın aracımızın kullanım içeriği zaten e, metrekübüne kadar. Yani her şey ortada.
Evet.
Bu araç çok küçük bir araç ama küçük olmasına rağmen bu araçta e, rahatlıkla bir hafta kadar e, seyahat edilebilecek düzeyde e, hem depolama alanı mevcut, hem konfor mevcut, işte webastosu var.
Evet. Ya tek eksiğin zaten tuvalet abi. Yani onun dışında Hı.
Tek eksiğimiz tuvalet. Evet, duşumuz var, e, webastomuz var.
Evet, evet. Şu anda çok güzel olmuş, müthiş ısıttı vallahi.
E, çok pardon, yanlış oldu.
Estağfurullah.
Aracımızda klima da yok arkadaşlar. doksan yedi model olmasıyla alakalı e, bir şey.
Ha, evet.
Araç e, eski bir araç ki sonra bu araç lüks bir e, otomobil sınıfında, e, lüks bir e, kamyonet sınıfında değildi. Bu araç e, taşıma için üretilmiş bir araçtı.
Evet.
Ona rağmen bu aracı çok iyi bir sınıfa getirdiğimizi düşünüyoruz bu çalışmalarla.
Yo, çok çok başarılı olmuş gerçekten. Arabaya ömür katmış. Yani işlem, yapılan işler harika. Koltukları şöyle de göstereyim arkadaşlar. Koltuklar da harika olmuş bu arada. Arabanın zaten önde bir sıkıntı yok. Gayet, evet evet yap.
Genel olarak aracın e, karisörü ve e, iç aksamı zaten çok temizdi.
Evet.
E, döşemeler falan yeniydi. Lakin biz hepsini değiştirdik. Döşemeleri söktük. İşte e, gövde döşemelerinde alkantara yaptık.
Evet. Çok güzel olmuş abi. Gerçekten. Çok başarılı yani. Tamam. Ellerinize sağlık.
Teşekkür ederiz.
Şöyle güneş enerjisini de göstereyim arkadaşlar. Panelin olduğu yeri. Evet, bu şekilde atlamış olduk.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz. Aracınızı bize getirdiniz. Biz de e, karavan severlere aracı tanıtmaya çalıştık.
Evet.
E, arkadaşlar yani e, karavan videoları gelecek inşallah. Ben buldukça, denk geldikçe çekmeye çalışacağım. Sorularınız olursa lütfen bana ulaşın. E, Berkay kardeşimiz de bize bu konuda yardımcı olacak. Cevaplarınızı şey cevaplarımızı size vereceğiz. Yeni bir videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.